Rise Online serisinde solo dungeon yapacağım iki kere bu videoda. Çünkü günlük iki kere hakkımız var. Easy'de yapıyorum ben genelde. 64 kişi bekle diyor belki şu an. Hard'da da yapabilirsiniz. Daha fazla XP falan diyor da. Yani size kalmış. Ben easy'de yapıyorum ya. Aynı eşyaları orada da atıyor, burada da atıyor çünkü. Topla lan. Gelene kadar tavuk keseyim dedim. 30 saniye geçmiş. Bunu zaten videosunu çektim. Nerede ne bundan sonra mı yüklerim, önce mi yüklerim bilmiyorum ama yüklersem sağ üst tarafa bildirim gelir. Yani bundan sonra yüklersem eğer oradan ulaşırsınız tavuk kesme videosuna. Şunları ben bankaya koyayım mı? Buradan. Bunu bir basacağım ben bunu ya çünkü Moment Scroll iş yapıyor bence. 5 tane var zaten. Bunları da al benden. S harfini de al, istemiyorum. Bu kadar yeter. Bazen çok çabuk buluyor solo dungeon'ı. Bazen de böyle çok sıra var. Başkaları da girdiği için beklettiriyor. Ondan sonra bir de grup dungeon'ı falan temizlerim gibi. Onun da videosunu yüklerim. 9, 8, hadi beni de al. Ne? Back expansion bu mesela. Bu da dandik bir şey. Şeydeyken, row'dayken çantan doldu ya. Yeni gelen eşyaları buraya atacak yerine atmıyor yani. Kendi sürükleyip bırakıyor oraya. O yüzden pek bir manası yok yani ekstra çantanın. Onu söyleyeyim. Artıları eksileri videolarında söylememişim onu. Bir saniye. Şu an buldu. Giriyoruz. Preparing. Dakika geçmiş. Anca giriyoruz. Neyse. Sıkıntı değil ya. Şimdi grup dungeon'da bir crash yiyeyim de onda görürsünüz. Bunları genelde yemiyorum ama grup dungeon'da crash yiyorum. Şöyle öncelikle şunu bir basayım. Şunu da bir basayım. Bunu da istiyorum.
Sen de bunu bas. Hız. Bak bu pet burada çalışmıyor. Magic Puppet çalışıyor sadece. Böyle eline topluyorum. Magic Puppet'ın yoksa eğer. Yo, Magic Puppet diyorum. Neydi? Magic Gauntlet he. İsimler de benzer. Farm Premium'dayım ben de. X Premium'e geçeyim şimdi. Genelde Ejderha'da Farm Premium'e geçiyorum ama siz Farm Premium'daysanız eşya atma ihtimalleri var bunların. Yani bana bunlar şey vermişti mesela. Epic Scroll falan vermişti. 1 milyonluk, 1,5 milyonluk falan. Şimdi verir mi bilmiyorum. Bak mesela ne diyor? Venom Splitter'dan şey almış adam. Warlock'un ringini almış. Hı. Buradan bir tane bile mor item almadım ben. Şey olarak. Normal eşya olarak. Scroll almıştım. Onun dışında işte anca böyle pot alıyoruz, para alıyoruz. Bir yandan da müzik dinlediğim için. Gidelim şimdi. %22. Buraya %100 olmadan bitiremiyorsun şeyi. Ejderha doğmuyor yani %100 olmadan. Ben ilk girdiğimde bir tane kaçırmışım canavarı. En başa döndüm. Meğersem buralarda bir yerlerdeymiş canavar. Onu kesmemişim. O yüzden ejderha doğmamıştı. Adam şey almış bak. Alagar Skimtar +1 diye bir şey almış. Bu müzik de iyi bir müziktir. Initial D Wings on Fire. Ha bak mesela bir tane bu atlı. Bu da dandik bir eşya işte. Bu da bir işime yaramıyor. Evet şimdi bunda %40 oldu bak. Zindan temizleme.
Hı. Şimdi 47, şunu da kesirsem 50 olur. Burası 50 olması lazım. 50'den çıkarsan, 50'den az çıkarsan bir kere bir tane kaçırmışsındır. Şimdi bunları keseceğim. 62 olması lazım. Hepsini kestikten sonra. Ve bunda Torture bir alsana kendine. Hayır mesela bir tane mob'tan ne çıkıyor? 1500 para falan çıkıyor işte. Easy'de şu an. Ne kadar pot harcadım? 6000'lik. Bir de heal pot harcadım. 8000 pot harcadım. Bak bir tane heal potu geldi. Gördün mü? <laughs> Normal oyunlarda yani bu kadar pot harcamıyorsun. Bir de normal oyunda potlar bu kadar pahalı değil. 60, 62 olacak şimdi. Şurası 75 olacak. 6 dakika geçmiş. Zindanda. Gel buraya. Mesela Guardfish Seeker'e çık. Bir arayüz sıkıntıları falan var oyunda çok fazla. Onları düzenleseler aslında belki bir tık daha iyi olabilir. Bilmiyorum. Sen de gel. Sen de öleceksin şimdi. Kaç? 75 oldu. Tamam, şimdi gidebilirim örümcekleri kesmeye. Buna basayım. Buna basacağım şimdi. Buna basmazsam 1500 hasar vurmam. 1000 paraya alıyorum bunu da işte 1200 paraya. Göstermiştim videoda. Her şey için farklı farklı şeyler var. Supply Merchant'ta.
Mesela bu kitabı basıyor. Diğer şeyler ne kitap basıyor bilmiyorum. Pek oynamadım yani diğer karakterleri. Bir büyücü oynadım biraz. Onu da bilmiyorum yani hangi kitabı basıyor. 85 mi oluyordu burası da? 87 mi oluyordu? Öyle bir şey oluyordu. Mesela pot bile düşmedi mesela ondan. Tamam mı? Ama gerçi farmda değilim diye olabilir. Genelde XP'sini alıyorum bunların. Çünkü seviye atlayayım diye. 67'yim ya. 68 olacağım. O yüzden XP ile giriyorum buraya. En son işte bir ejderhada farma döndürüyorum. O da iyi item atıyor mu? Hiç attığını görmedim şahsen şu ana kadar. Bir tane Swiftness attı oyun ilk başlarında. Onun dışında da bir şey atmadı yani bana. Swiftness Ring mi? Öyle bir şey attıydı. Ben şunu şimdi öldüreceğim. Hadi. Sen de öleceksin. Tamam. Şimdi Farm Premium'e geçebilirim. %100 olduğuna göre ejderha doğabilir. Şimdi bak seyret. Farm Premium'dayım. Altın atacak değil mi? Bana kapak olsun diye başka bir şey atabilir şimdi. Videodayım ya. Ben pek zannetmiyorum, bilmiyorum. Bu da bir saat falan sürüyor. O yüzden iyi yani. Bir kere daha gireceğim aynı zindana şimdi. Heh, bak para gördün. Bu da böyle bir zindan işte. Full Farm Premium'da keseyim şimdi. Bir de öyle deneyelim. Çünkü XP Premium'la kestik. Pek bir şey atmadı. Bir de şimdi Farm Premium'da gireceğim. Bir bunu attı. Bu da XP'deyken attı bunu. Zaten.
Şimdi gelelim tekrar Dungeon Arat. 80 kişi daha bekleyeceğiz şimdi geri. Bak tavuklar kesmişler. Burada biri tavuk kesiyor. Ya yumurtanın tanesini ben 5000'den sattığımı hatırlıyorum. O yüzden mantıklı yani solo oyuncuysan ama full dolu oluyor tavuklar. Onu söyleyeyim. Bir gece falan boş oluyor. Saatlerde falan hep dolu. Ulala. Yunus, Yusuf Enes. Tamam. Sen giriş yap. Bu sefer full farm premium'la keseceğim. Bakalım. Hayır. Savaşçı prensesler mi? <laughs> Ya git işine. Savaşçı prensesler ne ya? Bazen çok komik isimli adamlar var ya oyunda. Beni çok güldürüyorlar. Ben mesela tavuk doğmuş şu an. Bakalım kim kesecek. 3 tane tavuk var. Zen ya da şunlar mı? Bunlar yeni şey yaptı, ışınlandılar. Şu adam kesebilir. Atmaca TR diyeceğim. Yok. Tavukları birileri kesiyordu ama bilmiyorum kim kesiyor. Aa, şu kral kesti bak. Kropier. Kesti gidiyor bak şunu kesmeye bir daha. Şuradakileri. Şuradakileri keser. Ben öyle yapıyordum. Sonra onu kesiyordum. Ne satıyor bu? 4000'den satıyor Copper'ın tanesini. Zebra'nın tanesini de 40 liradan satıyor. Copper'ların falan bulunduğu harita ben çıkartmıştım. Onlara da ulaşırsınız zaten videosunda. Bir ve my Donuts. Dediğim ne yazmış? Ya.
Yaptım. 13 kişi kaldı. Girelim de. Bundan sonra da şeye gireceğiz. Sent by Avcı. Tamam. Pres'in şeyi kendine şey yapması, ekstra can ve kalkan basması yönünden iyi yani solo oyuncuysan. Onun dışında ekstra can ve kalkanı şeyden alıyorsun. Ben şu marketten alıyorsun. Mağazadan. Şimdi full farm premium'la deneyeceğim şimdi zindanı, bakalım aradaki fark ne? Bir fark var mı yani? Bir tek şeyde ejderhada şey yapmıştım. XP Premium'dan farm'a geçirmiştim. Ve adam akıllı bir şey atmamıştı. Yürü. Barbar insanlar. Abi, tabii, tabii. Sen de öleceksin. 5. Güzel. Boşta aynı.
Şimdi geriye ne kadar kaldı? %30'unu tamamladık. Hadi gidelim. Yani bir tane eşya atmadı. Şu an full farm premium'da kesiyorum. Şöyle aşağı.
Şöyle.
Ark 7 basarken yapmış adam mesela. 7. Ya yanık mı var? Bana mı öyle geliyor?
Odundur o.
Hı?
Odundur.
Ha, öyle bir şey sanki. Hı hı. Şimdi henüz bir tane bile eşya atmadı. Demin XP'deyken bir tane dandik bir eşya atmıştı. Bakalım. Gidiyorum. Solo'da böyle işte. Pandora artı 7 basmış bak eşyasını. Şimdi sana da geldik sıra. Gel buraya. Bak şimdi kaç vuruyorum? 1000 vuruyorum. Buna bastım. Şimdi 1500. 8 vursana. Ha, bu mana yetmemiş. Mana potu da bitti neredeyse. Şu. 41 dakikası kalmış şeyinde. Scroll'unda. Bak şimdi Otto'yu çağıramıyorum burada.
Sen de öl. Sen de öl. 72'den 75'e şimdi. Patrice Blade'i artı 7 batmış adam. Sahaf. Bana mı geliyorsun? Gel gel. Üst üste binmeyin lan. Ha bak bir tane eşya attı. Salas Seismic Hammer diye. 50K falan işte o da dandik bir eşya. Direkt NPC satıyorum yani 20K. Aa. 20K 15K bak ne kadarsa. Alan var mı bilmiyorum. Birazdan bakarız zindana çıkınca. Bir tane mana şey kaldı. Potu kaldı. Sen de ölüyorsun. Şimdi. Ben şunu koyayım. 500 tane birikmiş. <laughs> Ya zindandan full birikti. Vur. Vur. Hadi. 17 ve 100. Şimdi bir tane eşya düştü bak farmdayken. Evet. Gördüğünüz gibi buraya. Belki bundan bir şey düşer diyeceğim de zannetmiyorum.
Deneyeceğiz şimdi. Eksim ne kadar? 86-45. Belki grup zindanında seviye atlayabilirim. XP şeyle premium'la. Şimdi gelelim seni bir keseyim. Tamam, sen kesilmek istiyorsun belki. Şu şekilde bir haddini bildireyim sana. Ölüyorsun. Heh. Ne çıktı? A skill bu çıktı. Hayret. 4 milyona satarsın onun da tanesini. Yani. Şansınız varsa günlük 2 tane 3 tane belki alabilirsiniz buralardan. Arkaya böyle ağaç koymuşlar. Atlayamıyorum zaten buradan. Şimdi bundan sonra da bir grup zindanı yapacağım. Hayatımda gördüğüm en dandik grup zindanı tasarımına sahip. Yani onu söyleyeyim. Bu video zaten bu kadar. İki kere girdik. Ne aldık zindandan? Bir tanesi full XP ile girdik zaten. Bir tanesi de farm premium'la. Sadece bir tane kitap aldık. Bir daha bu Seismic Hammer mıdır nedir? Bundan aldım. Bak şimdi. Seismic aratıyorum. Ya satmıyorlar bile. Tamam mı? Böyle dandik bir şey. Hammer. Bir Hammer değil kardeşim. Seismic Hammer yok bile. Bekle 200 tane diyeyim. Bir tane göstermiyor ki. Hı. Niye? Seismic Hammer satan yok bile yani. Direkt eşyayı bu NPC'ye satsan ne kadar para ediyormuş bakalım. Mağazayı aç. Sat. 20K. <laughs> Saçma sapan bir rakam işte. Düşen eşya. Tamam, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Grup Dungeon videosunda görüşmek üzere.